Kampanyamıza destekler yağmaya başlamış. Şaşırmadım.
Oy nenni koçari, koçari kimin yarı? Oy nenni koçari, koçari kimin yarı?
Ne oluyor la burada?
Oy nenni koçari, koçari kimin yari? Oy nenni koçari, koçari kimin yari? Oy nenni koçari, koçari kimin yari? Oy nenni koçari, koçari kimin yari?
Ula senin kardeşin kayıp, kardeşin. He, biz sabahlara kadar yalın arası arayalım. Bu herif hala kendi evinin derdine düşsün. Artist.
Gel lan buraya. Sen nasıl yakarsın lan benim evimi?
Evin ha evin. Öyle mi? Ulan kardeşin kaçırılmış, sen evinin derdine düşmüşsün. Puh! Abilerin yüz karası.
Lan Allah'ın zibidisi. Senden mi öğreneceğim lan abiliği? He? Geldin gene anasını avradını ağlattın lan her yeri. Geldin gene her tarafın anasını avradını ağlattın lan.
Derim ula evini. Dert mi? Asıl defne yok, defne. Rahat herif, defne yok.
Rahatım lan. Rahatım. Çünkü niye rahatım biliyor musun? Yalın Aras'a güveniyorum. Çünkü niye biliyor musun? Çünkü adam haklı.
Yemişim ula hakkını. Defne razı mı değil? Benim için bitmiştir.
Hiç değişmemişsin ha. Hiç değişmemişsin. Hala aynısın. Defne gitse adam olsa sormazsın lan.
Hey ne sorması? Maktulün mezarını kazarım ben.
Senin o elini kırarım lan.
Kaç kişiyle ulan gel buraya. Bırak ulan!
Bırak kalmadı lan bu işi.
Barutçular!
Herkes beş dakika içinde salonda olacak. Bütün ev halkı. Haydi haydi. Gebertirim ben bunu.
Ya abicik ne olurdu birkaç gün daha suda kalsaydık. Zaten ortalık karışık.
Hadi mikrop hadi.
Ben de sizi bekliyorum. Girin içeri.
Aşkmış, meşkmiş yok artık. Bitti.
Bitmiştir.
İyice pofuduk ayıya bağladınız lan beni.
Bağladınız.
Ben buna müsaade etmem.
Etmez.
Çok yüz verdim ben size.
Verdi. Verdin da.
Bundan sonra bildiğiniz bu hayat yok.
Bence de Süreyya Beyciğim.
Çok başıboş bıraktım ben sizi. Çok.
Çok başıboş bıraktınız Süreyya Beyciğim.
Ama artık yok. Kıymet bilmiyorsunuz.
Bilmiyorsunuz. Ayıp ama ya.
Bundan sonra sözümden dışarı çıkanı sırtında küfeyle yayladan aşağı yuvarlarım oğlum.
Uy.
Ama olmuyor abi.
Hele sen, hele sen hiç konuşma oğlum. İyice başıbozuk ite döndün lan. Haydi. Bundan sonra burnumun dibinden ayrılmayacaksın.
Nasıl nasıl?
Gemicilik işi bitti. Tadilat bitince Çınar'ın evine yerleşeceksin. Defne burada. Gözümün önünde kalacak. Yeşim. Siz de tadilat bitince Defne'nin evine yerleşeceksiniz.
Ay ben, ay ben burada yaşayamam ki Toprak abi ya.
Vallahi Yeşim beni kızdırma. Sizi de bu eve tıkarım. Başına da aha bu pembe sultanı dikerim. Ondan sonra ma aile mutlu mesut nasıl yaşanırmış görürsün.
Deniz, Yalın'ı buluyorsun, Defne'yi geri veriyorsun ve bundan sonra barutçularla işimiz bitiyor.
Ne? Yalın'la Defne'yi ayıracak mısın yani?
Hey! Bana karşı mı çıkıyorsun sen hergele?
Nehir Hanım, sen de bu ülkedesin. Öyle Amerika falan yok artık. Meftune de başında bekleyecek.
Ya yapma patron ya. Vallahi ben burada nefes alamam.
Bey! Kızdırma beni. Bak saçına iki örgü yaparım. Pileli fistolu etek giydiririm ha. Yeter artık.
Sen ciddisin.
O yalın i**ini de bulup geberteceğim.
Hmm, o kimseye bırakmam ben. Ha böyle var ya, yağda kızarmış hamsi gibi yiyeceğim ben onu.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Bizim Yalın'dan bahsediyoruz ya. Ne oluyor size? Hem bizim kız da az değil, dellekte olanı ortada bıraktı.
Ay delirtse ne olur pardon. Pardon yani özgür irade diye bir şey var değil mi? Siz kaçırmak da neymiş ya? Hay neymiş? <laughs> Siz hangi devirde yaşıyorsunuz sorması ayıp?
Tek hücreliler devrinde.
Lan bir susun! Başlarım devrinize de hücrenize de ha! Ben o Defne'yi bulup şu odaya bir kilitleyeyim, o zaman hep beraber ağlarsınız.
Ha yani yine başladık. Yok kaçanı kovala, aman hizadan çıkanı hizaya sok, aman isyan edeni sindir, oh vallahi. Gelsin Toprak Barutçu diktatörlüğü.
Ben hele o Defne'yi bir elime geçireyim. Sen o zaman görürsün diktatörlüğü Polat Efendi.
Sen öyle diyorsan Toprak Barutçu.
Konu kapandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.